Merhaba arkadaşlar, Gazi Üniversitesi Gölbaşı yerleşkesindeyiz.
Bugün kampüsteki arkadaşlarımızı keşke yapmasaydım dediklerini
ve bize bir itirafta bulunabilir misiniz sorularını yönelttik.
Gelin hep birlikte izleyelim. Merhaba, size bir soru sorabilir miyim arkadaşlar? Bize bir itirafta bulunabilir misiniz?
Tamam, memleketteyken ben garson yapıyordum. Havalı bir erkek geldi, ben de yemek istedim. Sevmedim adamı. Çatalı yere düştü, garson tekrar geri verdi.
Siz?
Küçükken şey zannediyordum. Mesela simitçi neredeyse ailem ve orada zannediyordum.
Peki siz?
<laughs> Küçükken çocuklara meleklerin götürdüğünü düşünüyordum. Bunu itiraf etmek.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Bize bir itirafta bulunabilir misiniz?
İlkokul hocama küçükken bir şiir yazmıştım.
Ama söyleyemediniz.
Evet. Hiç söylemedim, hiç kimseye söylemedim. Şimdi burada
Hiç kimseye söylemediniz. Çok teşekkür ederim. Peki siz?
Benim galiba şöyle bir şey olmadı ya.
Hiç.
Bilmiyorum ki ya. Varsa da kimseye söylemem zaten. Yani şu an çok değişik bir şey. <laughs> Küçükken aklımda kalan şey şöyle bir şey vardı. Çok kötü bir şey aslında da. Erkeklerin hamile kalamayacağını <laughs> öğrendim.
Bayağı kötü bir şeymiş. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Bize bir itirafta bulunabilir misiniz?
Evet Mert.
Küçücük bir şey, büyük bir şey. Hiç kimseye söylemediğiniz bir şey.
En sevdiğim renk pembe.
Siz?
Nerede yayınlanacak?
Hiçbir yerde. Ödevimiz bu.
Ne lisede altına mı yaptın?
Siz?
Benim aklıma gelmedi, düşündüm de.
Biraz daha düşünün. Size izin veriyorum.
5 yaşına kadar biberondan süt içtim.
Teşekkürler, çok
Rica ederim.
Paşa pasajında sesi büzüşesice.
Olmadı. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşi.
Sesi büzüşesiceler.
Şemsi Paşa pasajında
Sesi?
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Yani keşke yapmasaydım. Hocam buradan size de söyleyeyim. Başkent iletişime yazıldığıma çok pişmanım. Şu an hiç gitmek istemiyorum. İçimden gelmiyor. Çünkü bir şey öğrenemedim. Gerçekten sizden öğrendiğim kadar yani. Teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım. Sen?
Ben de yüzüme keşke diş macunu sürmeseydim.
Her şeyi denediler.
Keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Sen toplantıya gidiyor musun?
Peki sizin?
Ay ben daha düşünemedim.
Ne olabilir? Yılmaz'la daha önce tanışabilirdim mesela, değil mi? Erkek arkadaşım.
Peki size? Olmadı. Olmadı.
Merhaba. Keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey var mı hayatınızda?
Tabii ki var, herkesin olduğu gibi. Benim de ikinci üniversite okuyorum. Keşke yapmasaydım diyorum.
Gazi Üniversitesi'nde güzel bir gün geçirdik. Biz çekimimizi yaparken çok eğlendik. Umarım sizler de bizi izlerken çok eğlenirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.